Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 6. sınıflarımızda okutulan temel dini bilgiler dersimizin, yani İslam 1 dersimizin 1. dönem 1. yazılı çalışma sorularını yapacağız. Çünkü birinci sınavımız klasik olacağı için birinci ünitemizin her yerinden her türlü soru gelebilir. Ünitemizin özeti şeklinde olan sınavımız çalışmalarına başlayalım. Sizler 6. sınıf oynatma listemizden 1. ünitemizi izleyerek değerlendirme sorularımızı çözerek sınavımıza daha iyi hazırlanabilirsiniz tabii ki. Birinci sorumuza başlayalım. İman nedir? Dini bir kavram olarak iman, Yüce Allah'tan Hz. Muhammed'e indirilen bütün bilgi, mesaj ve hükümlerin doğruluğunu hiçbir şüphe duymadan kabul etmektir. Çünkü Allah bizi yaratan, yaşatandır, bize vahiy gönderendir, Hz. Muhammed'i peygamber seçendir. Dolayısıyla Allah'ımızın peygamberimize göndermiş olduğu tüm vahyi olduğu gibi kabul edersek işte buna iman denir. Bunların hepsine inananlara da mümin denir. İkinci sorumuz, İslam nedir? Terim olarak İslam, Yüce Allah'ın Hazreti Adem'den başlayarak son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar insanlar için gönderdiği dinin ortak adıdır. Özel anlamda ise Allah'ın Hazreti Muhammed'e göndermiş olduğu son dinin adı İslam'dır. Bu şekilde inananlara da Müslüman denir. Peki iman ve İslam arasındaki fark nedir? İman kalptedir. Yani kalbimizle kabul ederiz, onaylarız ya da kabul etmeyiz, reddederiz. İslam ise kalpteki imanın davranışlara en güzel şekilde yansımasıdır. Yani bir Müslüman kalbinde diyelim namaz kılmayı kabul ediyor. Şayet namaz kılıyorsa işte o İslam'dır. Kabul etmesi imandır. İman esasları nelerdir diye bir sorumuz var. İman esasları 6 tanedir. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine iman etmek, ahiret gününe inanmak ve kadere inanmak şeklinde sıralayabiliriz. İslam'ın şartları nelerdir diye bir soru gelirse İslam'ın şartı da 5 tanedir değerli arkadaşlar. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek ve zekat vermek şeklinde özetleyebiliriz. Altıncı sorumuzda namaz, zekat, oruç, hac ibadetlerini niçin yaparız? Birer cümle yazınız. Tabii ki bunların hepsi aynı anda sorulmaz. Bunlarla ilgili ya tanım verilip birisi sorulabilir ya da bir ikisinin işte bu şekilde niçin yaptığımı sorulabilir. Kısaca şunu diyeceğiz. Tüm bu ibadetleri sadece Yüce Allah'ın rızasını ve sevgisini kazanmak için yaparız. Peki namazı niçin yaparız? Namaz ile Yüce Allah'a yönelir, sevgi ve bağlılığımızı gösteririz. Zekat, bencillikten kurtuluruz, paylaşmayı öğreniriz. Oruç tutarak nefsimizi sınırsız arzu ve isteklerinden ne yaparız? Nefsimizi terbiye ederiz. Hacca giderek de kutsal mekanları ziyaret eder ve İslam dininin inananları kardeş yapan gücünü hissetmiş oluruz.
Yedinci sorumuz, Müslümanlarda olması gereken niteliklerden 5 tanesini yazınız. Nedir? Doğruluk, güvenilirlik, cesaret, cömertlik, yardımseverlik, tevazu ve müsamaha. Yani bir insana yaraşır her türlü güzel davranışlar İslam'ın emrettiği davranışlardır ve Müslümanlarda olması beklenir. Mesela garanti gelecek sorularından birisi budur. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetin önemi nedir? Ya da kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidin okunuşunu yazın ya da anlamını yazın ya da birisinin anlamı ya da okunuşunu yazın şeklinde burada muhakkak bir soru gelir. Şimdi önemi ne? Kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidin. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet Yüce Allah'a ve onun peygamberi Hazreti Muhammed'e olan inancımızı açıkladığımız İslam inancının özü olan ifadelerdir. Bu sözleri gönülden inanarak söyleyen kişi Müslüman olur. Peki neymiş bu kelimelerimizi öğrenelim. Kelime-i şehadet aşağıdaki kelime tevhid okuyalım. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür. Bu kelime-i tevhiddir. Kelime-i şehadet de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüdür. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Nasıl ayırt edeceğiz bunu? Kelime-i şehadet derken bakın Ş var. Ş harfi. İşte kelime-i şehadette de eşhedü derken Ş var. Anlamında da şehadette Ş var. Dolayısıyla Ş olan kelime-i şehadettir. Ş olmayan da kelime-i tevhiddir. Peki bir insan kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet getirirse neleri kabul etmiş sayılıyor? Allah'ın tek ve eşsiz olduğunu, Allah'a teslim olduğunu, Allah'ın gücüne ve kudretine şahit olduğunu, Allah'ın rızasına talip olduğunu, Allah'tan başkasına kul olmayı reddettiğini, Allah'tan başkasına dua ve ibadet etmediğini, Hz. Muhammed'i peygamber bilmek ve onun sünnetine uymanın kabul ettiğini söylenir. Kelime-i tevhid Kur'an-ı Kerim'de İhlas suresinde vardır. Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad diye dinimiz tevhid dinidir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. İman ettiğimiz zaman insana neler kazandırır peki? İman sayesinde insan kendini yalnız ve çaresiz etmez ve asla ümitsizliğe kapılmaz. Çünkü bilir ki Allah kendine maddi ve manevi rızıklar verir, dualar işitir ve tüm, tüm dualara Allah icabet eder. 12. sorumuz. Allah'a ve peygambere iman etmek bizlere ne kazandırır? Allah'ın varlığına inanmak insana güç verir. İnsan onun zikriyle mutlu ve huzurlu olur. Peygamberlerin de bizim gibi birer insan olmaları onları örnek almamızı kolaylaştırır. Müslümanlar son peygamberimiz Hazreti Muhammed'e iman ederek ve onun kendilerine örnek alarak iyi birer insan olmaya çalışır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah peygamberimizi üsve-i hasene olarak gösteriyor bize. Yani en güzel örnek olarak gösteriyor. Dolayısıyla tüm Müslümanların tek önderi, tek rehberi vardır. O da Hazreti Muhammed'dir. Tüm Müslümanlar en çok Allah'ı ve peygamberimizi sever. Ondan sonra diğer insanları severler.
13. sorumuzda meleklere ve kadere iman etmek bizlere ne kazandırır? Öyle ya, meleklere inandık, ne olacak? Meleklerin varlığına inanarak yaşamak, yeryüzünde yalnız olmadığımıza, Allah'ın kuvvetinin, iyiliğinin ve güzelliğinin her yerde olduğunu inanarak yaşamak anlamına gelir. Sağımızda solumuzda mesela kiramen katibi melekleri vardır. Sürekli iyiliklerimizi, günahlarımızı yazıyor. Şu anda sizler bu dersi dinlerken Allah'ın dinini öğrendiğiniz için sevap kazanıyorsunuz ve sağımızdaki melek yazıyor şu anda size. Peki kadere iman ettiğimiz zaman ne olur? Her şeyin belli bir amaç ve hikmet doğrultusunda yaratıldığını biliriz. Özgür irademizi kullanarak yaratılış amacına uygun işler yaparız. Çünkü Allah bize insanlara akıl vermiştir. Bu aklımız sayesinde diğer yaratıklardan üstünüz biz. Aklımız sayesinde biz irademizi kullanırız. Yani iyiyi de yapabiliriz, kötüyü de yapabiliriz. Doğruyu da seçebiliriz, yanlış da seçebiliriz. Ve sorumluluk bize aittir. O yüzden sorumlu olduğumuz için de ya sevap ya günah kazanıyoruz. İşte inşallah günahlarımız fazla olur. Müslüman olarak yaşar, Müslüman olarak vefat edersek de ahirete inanırız. Orada Allah bizi cennetine girdirecek diye. İman bakımından insanlar kaç gruba ayrılır? Değerli arkadaşlar, insanlar Allah'a ve dinine karşı tutum ve davranışlar bakımından temelde üç gruba ayrılıyor. Bunlar ya mümindir, ya münafıktır, ya kafirdir. Tanıyalım kimmiş bunlar? Mümin Allah'a ve onun peygamberi aracılığıyla insanlara bildirdiklerinin tümüne şüphe duymaksızın iman eden kişidir. Kafir Allah'a ve onun peygamberleri aracılığıyla bildirdiklerine inanmayan ve onları inkar eden kişidir. Olduğundan başka görünen, içiyle dışı birbirinden farklı olan kişiye de münafık denir. Münafık iman etmediği halde çıkarlar için kendisini mümin olarak gösteren kişidir. O zaman kalbimizde kabul eder, dilimize söylersek müminiz. İmanın bir maddesini ya da tüm maddelerini reddedersek kafiriz. Kalbimize inanmadığımız halde dilimize söylersek bu sefer de münafık oluruz. Bir de müşrik var. Müşrikler de kafirdir. Onlar Allah'a inanmakla birlikte Allah'a putları ortak koştuklarından dolayı onlara müşrik denmiştir. İnançlarına da şirk denir. 16 Esma-i Hüsna ne demektir? Esma-i Hüsna en güzel isimler demektir. Yüce Rabbimizin zatına ait olan özel ismi nedir? Allah Celle Celaluh'tür. Allah'ımızın 99 tane güzel ismi vardır. Allah'ımızın zati ve subuti sıfatları vardır. Biz Allah'ımızı isimleri ve sıfatlarıyla tanırız. O yüzden onları öğrenir ve ezberleriz. Şimdi 3 tane güzel ismi öğrenelim. Vahid, Ehad, Mümin. Vahid Allah'ın güzel isimlerindendir. Bir ve tek anlamına gelir. Ehad bir, yegane, bir tek gibi anlamlara gelir. Müminse güven veren, emin kılan, koruyan, iman nurunu veren gibi anlamlara gelir. İhlas Suresinde Allah'ın ehad olduğu nasıl ifade edilir? Kul huvallahu ehad. De ki Allah ehattır. Yani bir tektir. Evet değerli arkadaşlar, birinci ünitemizin özeti bunlar. Bunların içerisinden size en fazla 20 tane, en az 10 tane ya da 5 tane soru sorulabilir. Bu sorularımıza bunları öğrendiğiniz zaman ünitemizde izlerseniz kolayca cevap verip yüksek notlar alırsınız inşallah diyorum. Diğer derste görüşünceye kadar hepinize başarılar diliyoruz.